sunar. Geldin. Yetinin Merhaba mı? ben Among Us olacağım. Tamam ne kamera aç. Ya. Among Us. Bum dun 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 Selam yetinin İki burnumla iki fırın çalıyorum. Tamam başla. <laughs> Wow. Selam ne yapacaksın? Neden takipte yapacağım? Yap bakayım. Selam ben Aca. <laughs> wow. Ne yapacaksın? Seni 30 saniye çizip 55 saniyede gölgelendiriyorum. Ey tamam başla. Mükemmel oldu. Videoya koymalık. Bu bakayım. kim oğlum? Keşke kimsesiz kalsak her yerde biz olsak. Ne yapacaksın? Boynumu oynatacağım dans edeceğim. Ne <laughs> Bir <This> <laughs> <Y> <laughs> <laughs> Efendim canım. Discord'a yayın verir misin? Bayağı geriden izliyoruz. Sen önden gülüyorsun. Ben gülemiyorum ee, ama gibi. bozuluyor da dur vereyim ya. Şu Bozuldu mu lan? Ne bozuldu? Sesimde ya. bozukluk var mı şu an? Hayır, dur, iyi. He, evet. yani sıkıntı yok. Kocacığım. Wow. <laughs> Elime kart fırlatsın. Wow. yapacağım. <laughs> ben bugün dublaj yapacağım. Ya bakayım. Hayır. Hayır, sen beni dinle. Sen beni avladın. Kanımı çaldın, insanları öldürdün. Güzel. Beni vurdun ve bana göt gibi davrandın. Bari başa alacağım. Ne yapacaksın? Bu çöpü oraya sokacağım. Bu nasıl yetenek olur? Bugün şarkı söyleyeceğim. Tam kamera çık. Açıyorum. Söyleyeyim mi? Bugün şarkı söyleyeceğim. Bak. Selam ne yapacaksın? Ben şimdi elimi ters abi. Elim böyle. Onu. No, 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 no. Bir dakika içinde dört da tane portakal alacağım. YouTube hayatında en pişman olduğum şey söyleyeceğim ama kimse şey söylemedim Tamam söyle. Bu kanalı kurdun ama eğlencesine bu kadar büyüyeceğini bilmiyordun. Bu sorumlulukları üstüne aldığın için şu an çok pişmansın. Ee? Yo. <laughs> Selam kardeşim. Selam ne yapacaksın? Dur kamera açık göstereyim. Selam. Ne? Ne yapacaksın? Na, ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> ben güçlüyüm. Nasıl yani? <laughs> ben kalem çevireceğim. <laughs> ben de yapardım abi. Benim yeteneğim 4 tane bilgisayarımın olması. Eee 1070 ayarında... Aha zil çaldı. Bir saniye. <laughs> Kim o? ne oluyor no, oğlum? Seni gülümseteceğim. Tamam hadi başla. Bu kadar. Böyle çok umal gibi oldum ama. Hadi ben güldüm. Nasıl? Ne yapıyorsun lan? Ben çık çözeceğim. Tamam başla. Çıkardın. Aa çok kötü. Çok kötü. abi. yapabilir. Tamam başla. Gmail. Hadi bu çocuk ben bayıldım Hemen uyuldum Çevreme bakıyordum Ortalıktan Pantolonu bulamadım Saniye sordum Pantolon. Lan Buraya dişlerimizi koyuyoruz Nefes alıp vererek Ses yaratıyoruz Bir de çizgi film efekti var <gülüyor> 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 Kulam, <gülüyor> Köpek oldum Şey değil mi? Hatırladınız Aa, aynen, mi? Aynen. Bur değil mi lan? Yanlış. Cem Adrian. <laughs> haktan, Haktan gibi söylüyor. Haktan gibi de ya. Birimi gördü halimi, yanına geldi, hâlemi, hâlemi, çok çok geldim, elimi tuttu. Şu den gemi bak, inme yaşandım mı? Görmedi yüzüm, beni mi durdur, beni mi durdur. <laughs> Selam ne yapacaksın? Operasyon. <laughs>

On. Tamam. Şey mi? Ee, evet, hadi, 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 hadi. Ben oyunculuk yapabiliyorum. Tamam, o zaman ağla. Tamam, ağlayalım. <laughs> çok, çekiyor, çok ya, bana, Ağlıyor mu? Oğlum bu Aliye'deki, Aliye gibi çocuklara alınmış Aliye ağlayışı. <laughs> Vallahi billahi bu. <laughs> durduramadım kendimi amına koyayım. Çocuğa ne oldu oğlum? Ben bir atmışım, 2 metre falan oraya dokunuyorum. Ben şimdi piyano çalacağım size. Ordu 3! Oğlum bu var ya bak bu inanılmaz zor bir şey ha. Harbiden diyorum bak. Bunu biz daha dün mü konuştuk lan Cem? He sabaha ee, bak herkes şurasını bilir bunun. Hı. Sanki konuştuğumuzu duyuk gibi. Ne Harbiden <laughs> <biz gülüyor> lan. Kanka, sabah konuştuk Bunlar ya. Son bak bilirsiniz. Şimdi verince herkes bilecek. Cem hatta sen şey dedin dursaydın diyorduk ne güzel amına koyduk ah, moment neydi ya birinci mo ne Türkçesi tam çevrilmiyor ki işte ben An moment an Yok yok an değil yani tutuş da değil de Sana haydi ab Hareket De değil de hani Bildiniz Bildiniz siz tamam siz anladınız Put. bunun bir de üçüncü ileri bak şimdi bak Sen İnanılmaz oğlum bu Pıtlıyorum değil mi işte evet bir biraz daha açacağım. Gene kıya geçti tamam. Kızım kızım olabilir ne güzel Baba baba baba. İnanılmaz oğlum inanılmaz. Bölüm olabilir. Çok iyi ya. Çok iyi. Rastgele basmıyor onu. Bu ne amına abi rastgele basıyor diyor. Basıyor. Dur şimdi düzeldi mi sesim? S H H P Tamam düzeldi. Ben bu aralar var ya deli gibi bu arada saniye Kaan Felix'i deli gibi izliyorum ha. Ba sardı Haa. bu onları. Zibili bap bup, bap, zibili bap, zibili bap bup, hoş geldin diyor. Zibili bap bup bup, zibili... <gülüyor> <gülüyor> Ama çok hızlı. Mesela yarım saat izliyorum gidiyor, anladın mı? Kafa gidiyor yani. BBL Biblia... Ya oğlum, durun bakalım ya. Bakalım bakalım ya. Zibili bap bup. Ben tatlı atacağım. At bakayım. Sap bana rakbede, at bana. Ne oluyor baba ne oluyor Biraz... atlayabiliyorum. Baba. Bu bezle e, bu sigi yok edeceğim. Kameran 2 FPS zaten yutsam görmeyeceğim. <laughs> Olmadı bir dakika. Abra kadavra. gördün abi şu anda yok oldu. <laughs> Salam dinle bu masaka. Salam arkadaşım abi de videoya like atmayın olursa var ya ben onu tam amına koyayım. Hayır, ben... Organ speedrun yapacağım. <laughs> Ben bununla itirana taş alacağım. Dakika, tamam 4 dinliyorum. 4 saniyede ev yaparım ama bakayım. Hadi Ne yapacaksın? Ee, göbek dansı. Oo. What the f***? <laughs> İkimizin de duygularını bir araya getirerek <laughs> bir şey ortaya çıkaracağım ama çok hızlı çıkaracağım. Şimdi ne hissediyorsun? E, yorgunluk. Bitmiş yorgun depresif. Bak şimdi bak bak. Bunu biliyorum bu oh. çok iyi. Oy. Hmm. O, o de, tarafa, yukarı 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 yukarı. Yukarı. arkada aynen bak. Depres yorgun bitmiş duruyor ama içindeki insan bağırıyor yeter diyor. Merhaba. Beyne bir sağ. Gecenin <laughs> neydi? Ne de... no, ne yapıyorsun oğlum? Başladın yine. Dur bir beni. Be. Işte. O şey oğlum ya? Dünyenin bir kılıcı, almak bir samuray savaşıtı. Doğru. Tam bekliyorum. 20 yaş toplantısı Erik Dallas mı? Bu ne Vico <laughs> emri falan? Öldü değil mi senin yaptığın? Ya aman abim adamlar ne yaptı şimdi Jiro ısırdık gene sataşıyor adamlara. Siz ölmediniz mu lan da. Sensin <laughs> kardeşim. Bak zorbanın hası geldi Abi, şu işte an bak. zorba ha. Zor gerçek zorba bu adam işte. Zorbayım, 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 zorbayım. Yine zorbalığı, zorba <laughs> zorbalığı. Ama asla okul arkadaşlarıma zorbalık yapmam. Sadece yapmaz. Bu. Yapmaz. Sadece skor. Yanlış sen portakalda bir ama tane. Ama senin burada bu var ya. Öğretti, onu bak. Durutma. Ya. <laughs> <laughs> Şurası meza bak. Aynen aynen. Ali üzerindeki zorbalığını zaten söylemeye gerek yok. Bir tane örnek yogali türküsü. Bak tek tek yapsana bir zorbalıklara bak. Ali. Hayır yapmasın. Hayır örnek oğlum örnek. Ben örnek yapmam, ya. Ben yapmam Ali kardeşim istiyor. Tamam ya. Ali tamam Ali istemedi yapma. Cem ben. Yan ekrana tıklama artık Kemal ya. Yani niye Cem de istemiyor yaptı? ben yapmam. Cem de istemiyor ben yapmam. Ya oğlum bu niye böyle oluyor ya? Ben sıkıldı çocuğum. Şimdi düzeldi mi? Düzeldi. Ses hey. Düzeldi. Ya ekranı verip burada bu ekranda değilsen pıtlıyor sürekli ya. Bak yoga Ali türküsü. Bacana bacana bacana. Vigrenz'in oh, oh. sesini şey yapma. Sen Evde ya, onda, on, on onda benim işime mi alakam benim yok? Benim işime bu alakam. Vigrenz alak kim alak yaptı mi? onu ilk? Kardeşim Vic benim söylesene. İyi <laughs> bu. <bir> şey. <laughs> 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 Eğleniyoruz <gülüyor> ya, sıkıntı yok ya. Yapın ya. Fatih Gile yaptın mı lan bir şeyi? Jirox Fatih Gile yapmadın da. bir şey diyeceğim. Böyle daha geçiyor da sen daha portakalda ittin ki bu adam sana yancılıyor öyle Ya piç. Bak işte. Gideceğim yalnız. Emre Bak kaçtı. Işte. Emre kulaklığı Emre kapattı. Emre kulaklığını kulaklarını kapattı Jerox girince amına koyayım. Fuat'a Fuat'a Fuat daha hiç yapmadı ama Fuat zaten amına koyayım. Allah'ından vurmuş anladın ben, anladın mı? Kaçmadım, ne yapar? Orospu Ya şu. var ya? Yarı uyku <laughs> senden 8 tane çıkarırım. Amına kodum bunu. <laughs> <laughs> İki kalkamdan sallıyor. Benim söylediğim <kaldım. gülüyor> benim, <gülüyor> <söyleyeyim>. <gülüyor> benim beni Emre söyledi. Şurada 3 aylık yokluğumuzu unutmuşsun yarak. Ben yarı uyku halinde senden 8 tane çıkarırım. Ha şimdi ne konuş. Jirox. Siktir git amına kodumun Fuat'ın. Bana <laughs> <Ne şirukluğu> mı <sallamadım gülüyor> <benim>, Fuat <laughs> dedi? Jirox'a sallamadın mı? Yok Fuat'a. Fuat dedi oğlum Emre. Sen son kardeşim. Bir... <laughs> <Sen> kardeşim benim. <gülüyor> sen <gülüyor> ben son <soy> kardeşim. Bu Aruz bu çocuğa hiçbir şey alınmıyor ki. Buna da ne desen Emre bir kulağından giriyor diye. Ben ne yaptım lan? Bana patladı amına <laughs> <ben>. kıyım. <laughs> <laughs> Devam. Espri yapacağım. Yapayım mı? Ta tamam başla. Bir deli gece yatarken yataktan düşmüş ve kalkıp geri yatmış ve 10 dakika sonra Sonra yine düşmüş ve demiş ki iyi ki geri atmışım yoksa üstüme düşecekmişim. Dododod. Hiç şey yok. do, do, do. kill Yarışmayı sen kazandın. Ödül yok mu? Var, hazır mısın? Bayram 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 Saniye tatlı adam ya harbiden Şöyle buyurunuz efendim Like'lar, aboneler, yorumlar Falanlar filanlar Na na na. Korku oyunu oynamaya cesaret eden. <laughs> Sayın izleyici. Yeni kitle geliyorsa da yeni kitle ya. Bu abone ol tuşuna basmak bu kadar mı zor ya? Sizin var ya 0.01 megabaytınızı almıyor bu tuş ya. 50 gibi 60 bunu bir dahakine bak. Bunu bir ay içinde bunu 20 falan göreyim bak. Bu 20'lere tamam. falan düşsün. Ondan sonra tamam ya. Ya bir tane destek dedim şey bu ne parası var bunun ne şey bak YouTube paralı olmadan abone olun.